İskenderun Aşkarbeyli ormanlık alanda alevlerin yükselmesi üzerine bölgeye orman işletme ekipleri sevk edildi. Öğleden sonra Aşkarbeyli bölgesinde yangın başladı. Alevlerin hızla yayılmasını görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Yangın ormanlık alana ulaşırken orman işletme ekipleri alevlerin sardığı bölgeye müdahale etmeye başladı.
Allah'ın işi de tövbe tövbe yarabbim.
Mahalle sakinleri ile orman işletme ekipleri alevlerin yükseldiği bölgeyi kontrol altına almak için yoğun çaba harcadı. Bölge halkının destek verdiği yangın söndürme çalışmaları üç koldan devam ediyor. Orman yangınının neden çıktığı ise ekipler tarafından araştırılıyor.